Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün farklı bir konuyla sizlerle birlikte olacağız. Değerli konuğumuz Nurhan Şener Öner Bey. Nurhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Konumuz Kafkas Kültürü ve Kafkas Kartalları olacak.
Allah iyilik versin.
Ee, değerli konuğumuz İstanbul Kafkas Halk Dansları Derneği'nin üyesi, yöneticisi.
Evet.
Onun için kendisine tekrar hoş geldin diyoruz.
Evet.
Değişik bir Kafkas kültürünü bugün Şeyh Şamil'i konuşacağız.
Hoş bulduk.
Evet. Ben haftanın sözüyle giriyorum.
Evet.
Tabii ki Şeyh Şamil'in sözü olacak bu. Diyor, şöyle demiş. Kendimi güçlü hükümdarlarla karşılaştırmaya cesaret edemiyorum. Ama toprağım, ormanlarım ve boğazlarım beni birçok hükümdardan daha güçlü kılıyor demiş. Evet. Buyurun, söz sizin.
Şeyh Şamil on sekizinci yüzyılda Kafkasya'da yaşamış bizim halk kahramanımız. Yani e, Kafkas halk danslarında birçok dansa da ilham kaynağı olmuştur.
Evet.
E, vefatı da hac vazifesini yaparsan, yaparken Mekke'de oldu. Medine'ye de defnedildi. Bizim e, hasretle yad ettiğimiz, sevdiğimiz bir e, Kafkas kültürünün vazgeçilmezi diyebiliriz. Yani Şeyh Şamil'i buradan rahmet edelim.
Evet. Şeyh Şamil'e tekrar geliriz de başlayalım peki. Kafkas kültürü deyince gelenekler ne anlıyoruz?
Evet.
Buyurun.
Ee, Türkiye'nin birçok bölgesinde Kafkas e, kökenli e, halklar yaşıyor. Yani e, geçmişte Kafkasya'dan Anadolu topraklarına göç edip gelmiş Azerler, Avarlar, Lezgiler, Kumuklar, Çerkezler, Çeçenler e, ve yani Kafkasya'nın birçok etnik kökeninden göç edip gelen e, toplumlar, topluluklar olmuştur.
Çeçenler, Çerkezler. Evet.
Bunlar tabii gelirken kendi kültürlerini de birlikte getiriyorlar. Bunlar işte e, gelenek göreneklerini, örf adetlerini, yemeklerini, danslarını kendileriyle birlikte gittikleri yere taşıyorlar. Biz de bunu severek, sevgiyle temsil etmeye çalışıyoruz. Benim ailem de Kafkas göçmeni, eşim de keza öyle. Ben Azeriyim, Azerbaycan Türküyüm. E, eşim de Çerkes. E, İşte çeşitli zamanlarda Kafkasya'dan göç edip gelmişiz. Bu Kafkas Halk Dansları bizi bir araya getirdi. Bir ailemiz oldu. İşte iki tane de çocuğumuz var.
Evet, ne güzel.
Ellerinizden öper.
Peki Allah bağışlasın. Bu tabii bizim zenginliğimiz Anadolu topraklarının. Ee, tabii Cumhuriyet'le biz bu taçlandırdık yani Osmanlı'nın o muhteşem imparatorluğunun yıkılmasından sonra bu güzel topraklarda bunu yeşertiyoruz.
Evet.
Çok güzel ama tabii biraz gelenek ve göreneklerden bu Kuzey Kafkasya kültürünün buradaki harmanlandı Anadolu'da ama biraz örnekler verir misiniz?
Evet.
Tabii ki dans ağırlıklı daha sonra konuşacağız. Neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi ben e, Balıkesir Manyas'ta e, yaşıyorum. E, İstanbul iş yerlerimiz, iş, işimiz İstanbul'da olmasına rağmen burada Çerkes köyleri var. Hala adetlerini e, yaşatmaya çalışıyorlar. Düğünlerinde, işte toplum, topluluklarında, şunda bunda. E, Kafkas kültürü gerçekten Anadolu topraklarından oraya e, birçok şey müziktir, danstır. Biraz daha önce gelmiş gibi sanki. E, ben işte bin sekiz yüzlü yıllarda dedem Kars'a göç edip geldiğinde e, Kars'ta babam da ben de Kars'ta doğmuşuz. Yani biz iki nesil Türkiye topraklarında doğduk.
Evet.
Benim e, doğduğum yıllarda Kars'ta konservatuar vardı. Yani e, Türkiye'nin ilk konservatuarı Kars'ta açılmış, öyle söyleyeyim size. Biz o kültürün içerisinde yoğrulup geldik. Dolayısıyla yani halk oyunları da bunun bir parçası dediğim gibi. Ee, ilkokulda işte aile fertlerinden bu halk oyunlarından uğraşan insanlar olması sebebiyle biz de kendimizi bu işin içerisinde bulduk. Sonrasında İstanbul'a taşınıp geldiğimizde de yaz tatilinde e, yanında çalıştığım, meslek öğrenmek maksadıyla çalıştığım e, rahmetle yad edeceğim ustam Adli Ayter bize bu kültürü sevdirdi. E, askere gidip geldikten sonra da neredeyse tamamen bu işe kanalize olduk diyebilirim.
Neler yapıyorsunuz?
Ben askerden geldikten sonra rahmetli Adli abi bir e, halk oyunları topluluğu kurmuştu. Onunla birlikte çalışmaya başladık. E, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen dokuz yıllarında e, Dijon'a gittik. Orada dünya ikincisi oldu ekibimiz. Döndükten sonra Adli abi biraz e, yani her toplulukta olduğu gibi biraz kırgınlıklar yaşadı. Artık yapmak istemiyorum deyince biz seksen dokuz senesinde İstanbul Halk Dansları Derneği'ni kurduk. Anadolu Hisarı'nda
Evet, bayrağı ondan devraldınız.
yani, evet, yani onun da icazetiyle böyle bir yola girdik.
seksen dokuz yılında e, derneği kurduk. Anadolu Hisarı'nda e, Marmara Üniversitesi'nin Mavi Salonu var. Orada çalışmaya başladık. Aşağı yukarı iki iki buçuk yıl orada çalıştıktan sonra Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'ne geldik ve yıllardır orada devam etmekteyiz.
Evet.
Ee, yani bu işin
Kadıköy Halk Eğitim Merkezi şu anda biraz deprem nedeniyle tadilat ve dönüşüm yaşıyor daha doğrusu diyelim.
evet.
Taşınanlar oldu. Ne diyeceksiniz bu konuda? Sıkıntı yaşadınız herhalde siz de.
Valla bizim çocukluğumuz orada geçti diyebilirim. Geçtiğimiz çocukluğumuz orada geçti. Bizim için çok anlamlı bir yer orası. Yani e, yeniden eski günlerine dönmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Yani başka diyebileceğim bir şey yok. Tabii ben teknik kısmını bilememişim. Ama bana göre çok sağlam bir bina orası.
Evet.
Almanlar yapmış zaman.
Güzel ürünler, evet güzel projeler çıkıyor oradan. Keremlerle iki program yaptık.
Evet.
Keza Hülya Hanım şimdi e, Bostancı'da orada müdür oldu. O da güzel projelere imza atıyor. Evet. Peki Kafkas Kartallarına gelelim.
Eski,
Evet buyurun.
oranın eski müdüresi e, Serpil Güleçyüz'dü. Ellerinden öpüyorum. Benim eşimin de teyzesi. Serpil e, hocanın zamanında e, bize çok büyük destek oldu. Ve Kafkas Kartalları'nın orada büyümesinin, e, yeşermesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de odur. E, Kadıköy Halk, Halk Eğitim Merkezi hem teknik altyapı olarak hem bulunduğu konum olarak e, bu tip şeylere çok elverişli bir yer.
Evet. Merkezi bir yer. Evet.
Evet, tekrar yani eski günlerine dönmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Oradan çok güzel şeyler yaptık. Ee, Moskova'da Kremlin Sarayı'nda e, Kızıl Ordu, Ordu ve e, Kültür Bakanlığı Mehteran takımıyla beraber e, konser yaptık.
Evet.
Gürcistan'da Gürcistan Devlet Halk Dansları'yla, Azerbaycan'da Azerbaycan Devlet Halk Dansları'yla, keza gene Türkiye'de e, tekrarlı yaparak e, gösteriler yaptık. Orada devlet nezdinde oluşturulmuş topluluklarla aynı sahneyi paylaşmak, beraber dans edebilmek e, ciddi bir e, teknik altyapı gerektiriyor ve bize bizim için de çok gurur verici bir şey.
Çok güzel bir şey, değil mi?
Bunda tabii bizim e, Okay hocamızın, Okay Dede'nin çok büyük emekleri var. Biz beraber kurduk o topluluğu.
Evet.
E, onun dışında dünyanın çeşitli ülkelerinde işte e, Güney Kore'den, Japonya'dan tutun e, Avrupa ülkelerinde birçok yerde konserler verdik. Hem ülkemizin tanıtımı maksadıyla hem de Kafkas kültürünün tanıtımı maksadıyla birçok etkinlik yaptık. Binlerce öğrenci yetiştirdik. Hala da yetiştirmeye devam ediyoruz.
Umarım bizden sonra da bu...
Tabii ben burada söze girmek istiyorum. Geniş Kafkas, Kuzey Kafkasya kültürü. Biraz önce de bahsettim. Çerkez, Çeçen, efendim Avar, içinde hepsi var. Peki bu harmoni şeyi nasıl sağlıyorsunuz?
Evet.
Ortaklığı, zenginliği.
Şöyle söyleyeyim, e,
Çok motif, çok renkli maşallah.
biz yani Kafkas şeyi, e, Kafkasya coğrafyasında, coğrafyasında e, oynanan dansların tamamı neredeyse repertuarımızda bulunduruyoruz. Hem Kuzey Kafkasya'nın hem Güney Kafkasya'nın, yani Azerbaycan dansları da e, repertuarımızda var.
Evet.
Yaklaşık seksen tane dansçıyla on iki müzisyenle sahne alıyor ekibimiz. Yani e, bunun için de ciddi bir altyapı gerekiyor. Biz yaklaşık iki yüz tane öğrenci yetiştiriyoruz her sene. Bunlardan başarılı olup A kadrosuna geçmek isteyen arkadaşlarımızı kadromuza dahil ediyoruz. Sonra, sonrasında evlenen, işte e, işi gereği İstanbul dışına gitmek isteyen arkadaşlar eksiliyorsa ekipten, bu arkadaşlarla o boşluğu dolduruyoruz ve yıllardır bu şekilde.
Peki yerel yönetimlerden ve bakanlıklardan, Özel Kültür Bakanı destek alıyor musunuz? Hiç aldınız mı?
Ama Halk Eğitim, Kadıköy Halk Eğitim Merkezi dışında bize destek olan kimse yok açıkçası. Kendi gayretlerimizle yapıyoruz.
Evet.
Ee, yani bu işin e, kıyafettir, şudur budur, finansmanı da neredeyse e, tamamını ben yapıyorum yani.
Evet. Yani aslında ne güzel, gurur duyucu bir şey ama bunun yerel yönetimlerle, değil mi efendim, bakanlıklarla, Kültür Bakanlığı'yla sahip olması gerekir diye ben düşünüyorum.
Ya ekip e, yap.
Çok büyük bir eksiklik.
Valla Türkiye'de Türkiye'de maalesef kültüre çok fazla yatırım yok. Yani spora ve kültüre çok fazla yatırım yok. Daha çok işte rant getirecek şeylerin peşinde koşuyor insanlar. Bu işin bir rantı yok açıkçası. Ee,
Aslında en büyük rant kültür rantı ama tabii gelin görün ki bu dünyadaki bu küreselleşme maalesef kültürleri de alt üst etti. Savaşlara har- harcanan paralar, kavgalara, dövüşlere harcanan paralar maalesef kültürün çok ötesine geçti.
evet.
İnşallah bu anonsumuz, programımız kimilerinin kulağına gider diye düşünüyorum. Peki İstanbul dışında Kartalların e, Türkiye genelinde çalışmaları var mı? Yani şubeleşme ya da işte ortak çalıştığınız kurumlar, dernekler, vakıflar var mı Şener Bey?
Yani İstanbul dışındaki Kafkas dernekleri bizi dönem dönem davet ediyorlar etkinliklerine. Gidip onlara e, destek oluyoruz. Ama bizim çalışmamız tamamen Kadıköy ve e, işte İstanbul'la sınırlı. E, Kadıköy'de çalışıyoruz. Ama Kafkas Kartalları bünyesinde yetişip işte Adapazarı'nda, Kars'ta, çeşitli yerlerde, derneklerde hocalık yapan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Almanya'da var keza öyle. Bizim E, bünyemizden yetişen iki tane arkadaşımız Hollanda'ya International Dance Theatre'a bir yıllık sözleşmeyle gittiler. Yaklaşık on yedi yıldır oradalar. Yani bırakmadılar onları.
Evet. Çok güzel.
E, dolayısıyla yani bizden yetişip giden arkadaşlar bizi e, çok iyi bir şekilde temsil ediyor açıkçası İstanbul dışında.
Peki danslar sahneye konulana kadar hangi aşamalardan geçiliyor? Biraz bunlardan bahseder misiniz? Detaya girelim lütfen.
Evet, önce tabii e, olayın e, koreografi aşamasını e, planlıyoruz. Arkadaşlarımızla e, sahnedeki dizilimden tut e, müzik kullanımına kadar bunu belli bir disipline getirdikten sonra bunu arkadaşlarımızla parça parça e, bölüp çalışıyoruz. Çalışmasının sonucunda da işte bir dans ortaya çıkıyor. E, Kafkasya'da koreografisi yapılmış dansları da Türkiye'de oynuyoruz ve kendi yaptığımız koreografileri de uyguluyoruz. İşte e, karınca kararınca e, insanları bu kültürün içerisinde tutmanın gayreti içerisindeyiz.
Evet.
Ben e, halk oyunları olmasaydı e, benim bir kahve kültürüm yok açıkçası. Yani e, gençliğimden beri tek keyif aldığım, e, zevkle içerisinde bulunduğum bir ortam. E, çocuklarımın da, e, çevremdeki dostlarımın çocuklarının da bu ortamda olması benim için gurur verici bir şey açıkçası. Yani çocukları, gençleri.
Peki akademik destek alıyor musunuz ya da e, başvurduğunuz, destekledi, destekleyen kurumlar var mı bu konuda size? Kültürel anlamda, maddi anlamda demiyorum yani.
E,
Eğitim anlamında.
ya kültürel anlamda zamanında Azerbaycan Devlet Halk Danslarından e, dostlarımız geldi. Bize burada dansları, onların oynadıkları dansları orijinal haliyle kurmamıza yardımcı oldular. E, Cemile Bayramova, Hanlar Beşirov e, sağ olsunlar. Keza Dağıstan Devlet Halk Danslarından e, Lezginka'dan iki tane dostumuz geldi burada. Bize teknik destek oldu. Rahmetli Kahraman Nesirov yaklaşık on iki sene bize e, e, hocalık yaptı. E, Okay hocamla birlikte e, bu ekibin teknik altyapısını yukarılara çekmek için çok büyük emeği vardır. Rahmetli oldu. Onun dışında e, Gürcistan Devlet Halk Dansları'yla bahsettiğim gibi müşterek etkinlikler yapıyoruz. Beraber e, konserler yapıyoruz ki keza bu yılda planlanan iki, iki konserimiz olacak. Onlar geldiklerinde tabii ki teknik altyapı anlamında bize destekleri oluyor. Yani bu kültür e, nerede e, sergileniyorsa ve bu kültürün içerisinde birileri bir şeyler için e, destek ve emek verebiliyorlarsa veriyorlar esirgemeden sağ olsunlar. Biz de
Peki Şener Bey, benim merak ettim. E, araştırmadım gerçi ama yok diye biliyorum. İnşallah yanılırım. Herhangi bir üniversitede kürsü var mı bu konuda? Kurulmuş.
İstanbul İstanbul Üniversitesi'nde halk oyunları bölümü var. Orada Kafkas Halk Dansları dersleri veriliyor. Bizden yetişen kardeşlerimiz var. Oradan mezun olduktan sonra akademik kariyer yaptılar. Şimdi arkadaşlarımız bu Kafkas Halk Dansları dersi veriyorlar. Onun dışında ben de duymadım açıkçası.
Güzel. Yani onun dışında yok benim bildiğim kadar. Bu kadar vakıf üniversitesi var.
Ha, ben de duymadım.
Özel <laughs> üniversite var. Yani kimsenin aklına gelmemesi de ayrı bir şey. Evet. Peki efendim.
Tabii üniversite, üniversitelerde sosyal faaliyet olarak halk oyunları ekipleri var. O, onlar icra ediyorlardır ama akademik olarak mesela tek İstanbul e, Üniversitesi Halk Oyunları e, Konservatuarı dışında ben bir yer duymadım açıkçası.
Evet. Peki e, gelecekte projeleriniz nelerdir? Neler yapıyorsunuz ya da düşünüyorsunuz? Covid girdi. Gerçi çok sendeledi insanlar, kurumlar, vakıflar, sosyal kulüpler ama maddi manevi bir dönem yaşandı. Arkadan deprem. Bu konuda ne diyeceksiniz? Yaşadığınız sıkıntılar nelerdir ya da beklentileriniz nelerdir efendim?
Valla Covid dönemi herkes için e, büyük sıkıntı oldu. Keza bizim de çalışmalarımıza çok büyük sekteye uğrattı. Sonrasında tekrar tam bir araya gelmişken deprem felaketini yaşadık. E, bu yıl planladığımız konserler var. E, konserleri yapmaya devam ediyoruz. Altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Aşağı yukarı e, okullarla birlikte açılıyor. İşte sömestr dönemine girmek üzereyiz. Bahsettiğim gibi yani her yıl yedi sekiz yüz tane öğrenci yetiştiriyoruz. Bunların içerisinden devam etmek isteyenler bizimle devam ediyorlar. Yani e, çocukken bize katılıp çoluk çocuğa karışıp çocukları ekipte de, bizim ekibimizde dans eden arkadaşlar var. E, dolayısıyla bir aile kültürü oluştu bizde. Onunla devam ediyoruz. Biz e, etnik Kafkas dernekleri gibi e, sadece o kültürden gelen insanları almıyoruz bünyemize. Bu Kafkas halk danslarını seven, Kafkas kökenli olsun olmasın kim gelirse bizim başımızın tacıdır. Alıyoruz. E, bu kültürü öğrenmesi için elimizden ne geliyorsa yardımcı oluyoruz.
Çok güzel. Yaşatmak için.
Evet, doğrusu da o bence.
Evet.
Yani sadece o kültürden gelen insanların bunu öğrenmeye hakkı yok. Seven insanların da bunu öğrenmesi, icra etmesi bence kültüre hizmet eden bir şey.
Ellerinize sağlık. Ben haftanın sözcüğü olarak Cennetül Baki'yi aldım.
Teşekkür ederim.
Biliyorsunuz bu kelimenin anlamı Medine'deki Müslüman ilk mezarlığıdır. Ve burada Şeyh Şamil de yatmaktadır. Hac ziyaretini yaparken vefat etmiş ve Medine'de defnedilmiştir.
Evet.
İsterseniz programımızın sonuna geldik. Kısaca biraz da Şeyh Şamil'den bahsedin. Ben de programı kapatayım efendim. Buyurun. Şeyh Şamil kimdir?
Şeyh Şamil, e, Kafkas halklarının özgürlük ateşini yakan değerli bir büyüğümüzdür. E, büyük bir savaşçıdır. Bugün Kafkasya'da insanlar bir cumhuriyete sahipse, bir, bir toprakları varsa ona gösterilen saygının eseridir bence. Şeyh Şamil biliyorsunuz esir düştükten sonra e, misafir olarak ağırlanmıştır. Yani öyle büyük bir kahramanı e, tutsak olarak e, görememiştir işte Rus İmparatorluğu. Dolayısıyla e, fazla
Rus çarı bile kapıda karşılayıp, değil mi efendim? Kılıcını bile elinden almamış.
tabii yani fazlasıyla saygıyı hak eden bir büyüğümüz. Biliyorsunuz İstanbul ziyareti esnasında da Osmanlı İmparatoru kapıda karşılamış ve kapıda uğurlamıştır kendisini.
Aynen. Evet. Çok güzel bir anekdot. Evet.
Evet, rahmetli Mustafa Kemal Atatürk gibi o da bizim ulusal kahramanımızdır diyebilirim yani.
Muhakkak. Evet, çok güzel açıkladınız.
Her ikisine rahmet anıyoruz.
Bir şeyde ben bahsetmek istiyorum. Okuduğumda çok etkilendim. Zamanında teslim olunması istendiğine çok karşı çıkmış. Eğer demiş Ruslara teslim olacaksak onu diyen kişi kırbaçlanacak. Bu hikayeyi siz biliyorsunuz.
Evet.
Gerçekten de bunu diyenleri kırbaçlattırmış. Bu arada annesine şikayet etmişler Şeyh Şamil'i. O da demiş yavrum niye böyle bir şey olmaz mı deyince çok üzülmüş. Ve annesini kırbaçlatamayacağı için o kırbaçlarını kendi yediği söyleniyor. Herhalde bu da doğru değil mi efendim? Bildiğim kadarıyla.
Evet. Çok doğru bir şey tespit. Yani bizim Kafkas hakları, halkları özgürlüklerine düşkün insanlardır.
Evet, çok.
Dolayısıyla tutsak yaşamaktansa ölmeyi tercih ederler. Yani geçmişte de bunun örnekleri var.
Artı burada bir başka nokta daha var. Hem anneye olan saygı, sevgi ve kadına olan.
Evet.
Biliyorsunuz Kafkas Türkleri, Kafkas yaşayan halkların hepsi, Çeçenler, Avarlar, e, Çerkezler, kadını her zaman Orta Asya'daki Türkler gibi o kültürü taşımışlar.
Bu Evet.
Bugün de günümüzde hala Anadolu topraklarında ve yurt dışında yaşatmak, yaşatmaktalar bu aileler. Onun için gurur vesilemiz Kafkas Türkleri bizler için.
Bizde kadına çok büyük saygı vardır. Bizde evin aslına bakarsanız reisi kadındır yani.
Tabii, çok güzel. Hep ben onu bahsederim zaten, söylenebiliyorsunuz.
Yani
Allah baba ocağını söndürmesin sözü. Yani baba ocağı babanın ölmesi değil, annenin ölmesi. Ocağı yakan anne. Evet.
evet.
Evet efendim, çok teşekkürler.
Anne, anne, anne gidince geriye bir şey kalmıyor bak.
Ben e, kültür panosu, evet, evet. Ben program sonuna geldik. Kültür panomuzu da tarihte bugünle kapatacağım. Son sözlerinizi alayım. Çok teşekkürler. Sağ olun Şener Bey. Buyurun.
Ben çok teşekkür ederim misafir ettiğiniz için ve bu kültüre e, değer verdiğiniz için e, saygılarımı sunuyorum. Değerli seyircilerimiz de bizi izleme sabrını gösterdikleri için onlara da ayrıca teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Görüşmek dileklerimizle. Değerli Kanal B izleyicileri, bugün on beş Aralık özel bir gün. Onu da bahsetmeden geçmeyeceğim. Dünya Çay Günü. Birleşmiş Milletler tarafından onaylanmış yirmi bir Mayıs'ta kutlanıyor ama enteresan bir şey, çay üreticileri bunu on beş Aralık'a çekmişler. Hindistan, Sri Lanka, Nepal, Vietnam gibi. Aynı zamanda Türkiye'de de Çay Kurumu da on beş Aralık'ta Dünya Çay Günü'nü kutlamakta. Başkentten haberlerimize gelince Study in Turkey adlı uluslararası öğrencilerin üniversitelere ulaşabileceği bir platform. Bu bizim Başkent Üniversitesi Key for Future sloganı ile Türkiye'ye yabancı öğrenci çekmeyi hedefliyor. Bu konuda da epey ilerleme kaydetti Başkent Üniversitesi. Bunu da seyircilerimizle paylaşmak istedim. Kültür panomuzda iki kitabımız var. Kitabın birisi şu: Atatürk Kurucu Felsefenin Evrimi. Yazar Zafer Toprak, yüzüncü yıl gelişimi süreklilikler ve kesintiler bağlamında ele alan bu kitap İş Bankası Kültür Yayınları tarafından çıkmış. İkinci kitabımız da yine Şeyh Şamil efsanesi olacak tabii ki. Konumuz Kafkas kültürü olduğu için. Bu da Cennetin Kılıçları, yazar Leslie Blank'ın, Türkçesi ise Sinan Coşkun tarafından bin sekiz yüz otuz dört ile bin sekiz yüz elli dokuz yılları arasında yaşanan Kafkas bağımsızlık mücadelesinde birbirleriyle çatışan Dağıstan ve Çeçenistan halklarını karizmatik liderliğiyle birleştiren Kafkas Kartalı Şeyh Şamil'in hikayesi. Görüşmek dileklerimizle.